Hepinize selamlar dostlar. İlk Rust videoma hoş geldiniz. Bugün T R sunucusunda Rust oynadık ve güzel anlar çıktı ortaya. Ben de size paylaşmak istedim. İyi seyirler. Kayıt bozuk olduğu için video başını koyamadım. Haydut'tan silah alıp evimize yapıyoruz. Daha sonrasında da Roam'a çıkıyoruz.
Evet.
Hadi bakalım. Hayır aslında hepsi güzel şey güzel gidecek ama sonra öleceğiz.
Merhaba merhaba merhaba. Evet, şu anda video kaydını izlerken gelecek için konuşmak istiyorum. Elimizde silahlarla bu eve geri döneceğiz. Evet. Böyle bir şey olacak.
Haydi.
<laughs> Öyle mi olmuş?
Haydi.
Tamam.
Ben birazcık siz üçünüz oynayın. Ben tekmişim gibi, anladın mı?
Daha atabilirim bu arada bunu.
Benim yaşamam lazım çünkü.
Tamam, kalsın şu an.
Evet.
Bak.
Lan.
Burada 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 dibimde dibimde dibimde.
Burada burada.
Öldü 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 öldü, alın.
Öldü. Silah var, Thompson. Thompson.
Alın alın, yere otur yere otur, alın.
Yarın pardon.
Çekin.
Ya kanka tam
Tam base'e.
Beyze tekrar. <laughs>
karşıma çıktı kanka, çimenin içine çökmüş.
Yarı otur.
Aha.
Lan.
Bir ağaç önümüzde.
Aha aç kırdı. Rushlayın, rushlayın, rushlayın.
İlk önce okey, ilk önce okey sıkın.
Adam kaçıyor bu arada.
Evet evet.
Tamam, rushlayın.
Bekle, görelim Buğra, ok, silah sıkarız en kötü.
Aha gördüm. Sıkayım mı?
Sıkabilirsin, sıkabilirsin.
Kaçta olduğunu söyleyeyim.
Sık.
Çok uzağa gitti.
Hit. Hit, iki hit, üç hit.
Eve giriyor, eve giriyor.
Öldü, bayıldı, bayıldı, öldü, bitirdim, bitirdim, bitirdim.
Öldü, öldü, öldü. Kapıyı kapıyı kapatmasın.
Ko
Kapı kapı.
Öldürün, öldürün, öldürün.
kapıya koşun, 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 kapıya koşun.
Koş, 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 koş.
Amele yazı diye bak.
Aldım yayında, sıkmasın.
Tamam gidelim beyler, gidelim. Adam gelecek buraya, gidelim. Çıkın, çıkın. Gidiyormuş gibi yapın, gidiyormuş gibi yapın.
Bir tane adam, adam.
Adamın ne kanka? Silah var, gerek yok.
Tamam, sık. Yok, farklı biri var ama. Tamam, o naked kaçıyor.
Oğlum salaksınız siz. Salak.
Öyle, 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 öyle. Hadi gidelim beyler.
Kaç et var Batuhan sandı.
Ee, iki
Adam var solda. W'de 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 W'de. W'de.
gördüm, gördüm, setli. Setli beyler, gelin. Hit, iki hit, üç hit. üç hit attım.
Tamam.
Ee, madenciliğe girdi.
Ben bakıyorum da görmüyorum şu an adamı.
Dön, madenciliği çevrele. İçinde bir yerde madenciliğin. Cam basıyor.
Dümdüz koşmuş olabilir mi?
Evet, tek ihtimal o zaten.
yirmi altı canı kalmış. Tamam eve gidelim ya. Buradan sonra oyundan çıkıyoruz ve sonraki günden devam ediyoruz.
Burçların hepsi yalan.
O sıfır.
Astroloji bok gibi. Astrolojiye inanan var.
Astroloji değil oğlum ya. Bastım, hadi go. Gidiyoruz. Kapat kanka. Gazamız mübarek olsun. Hazine giy çıkarken pusan varsa diye. Çık bakalım.
Burada sürekli oil yapan bir ev görüyoruz ve evde değilken raidlemeye gidiyoruz. Ne?
otuz sekiz scrap'in var mı ya?
otuz vallahi hiç scrap'im yok. Keşke verebilsem. Vallahi billahi yok. Ne oldu ki?
Trade yapabilir misin? Trade yapabilir.
Hmm, Ne ne vereceğim ben sana? Nasıl bir trade yapabiliriz ki?
Su borusuyla.
Yani sana verebileceğim bir şey yok üstüme. Sadece yarı oto var. Olsa dükkan senin. Şey yap, köpek balığı tut. Köpek balığından çıkar scrap.
Yem yok yem.
Ha, vallahi bende de yok ki. Neyse bak bakalım sen. Görüşürüz. Allah'a emanet.
Buna gir. Gir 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 hiç bekleme.
Kanka naked R P S yap, arabaya biner misin? Çıkart Azi'yi ha. Selamlar kanka da arabanı alabilir miyim de. Aa sondaki aa bu çalışmıyormuş.
Alo. Alo. Bu araba çalışıyor mu lan? Bu araba çalışıyor mu lan? Anana amına.
Tamam gel gel, giy hazmatını giy hazmatını giriyoruz. Hazır mısın? Haydi bismillah.
Let's go. Oyunum mi?
Çocuk gel. Öldü herhalde.
Kime sık?
on altı. Ya ama taş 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 main taş main taş. Gel eve gidip basıyoruz hemen gel.
Okay.
Eve gidip biraz daha patlayıcı basıyoruz ama geri geldiğimizde adam evi seal'lamış oluyor. Biz de kapısına pusuyoruz. Çıktı mı suda? Suda bir ses var.
Suda.
Gidiyor gidiyor gidiyor. Enes gel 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 gel.
Bindiriyor bindiriyor.
Gidiyor gel. Hit. İki H S hit.
Vurdum git.
Öldü öldü öldü. Git al git al git al git al git al.
Eve bak, eve bak.
Tamam bakacağım.
Direkt pik koy. Bana mı sıkacak?
Tamam çabuk al loot'unu Enes. Hızlı. Gel. Gidelim balıkçılığa. Adamdan eler çıkıyor ve daha sonrasında evimizi büyütüyoruz.
Ağzına çak. Allah benim koydum. Ya.
Yarı kill çektin ya, orada mı gitti?
Setimde de. Evet.
Gel buraya. Bak şimdi. Gayet normal bir taş değil mi kanka bak. Şimdi izle.
Hı hı.
Tak.
Wow.
Öldürmüş botu. Lootluyor görüyorum. Kurt kafa.
Geleyim mi?
İki hit attım. H S attım öldü. Gelme, ben tek almaya çalışacağım.
Hı hı.
Ha burada burada. Oy full comp.
Oh. Gece oluyor bu arada.
Tamam.
Beklemeye devam ederim. Ne diyorsun?
Önümde adam var. Şş. Öldü. Onu da öldürdüm.
Geleyim mi?
Hayır. Alırım. Bu da Revo. Aldım. Daha fazla silah katlamak için adamın evine gidiyoruz. Ama sonrasında öğreniyoruz ki oyundan çıkmış. Raid sesi duyuyoruz ve bakmaya gidiyoruz.
Gördüm. Sağda gördüm.
Ben görmedim.
yüz doksan iki yüz, yüz doksan iki yüz, yüz doksan iki yüz.
Ben görmedim. Nerede? Tepede mi?
yüz doksan iki yüz aşağıda hayır. Su boru, su oyunu.
Ha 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 ha. Evet evet gördüm gördüm. Gel gel gel. Benim yanıma gel, benim yanıma. Buradan çok iyi vururuz ha. Görüyorum şu an Arkti'yi. Beni gördü herhalde. Bu cover atılıyor buraya.
Oynayabiliriz. Bak açıkta açıkta oynayalım. Hazır mısın?
Z.
üç, iki, bir sık. H S H S.
Vurdum hit.
Gel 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 gel. Bir, bir, bir daha çıktı.
Adam çıktı, adam çıktı, adam çıktı.
Ölme ölme, sakın ölme.
Hit, iki hit, iki hit, iki hit.
Hit. Ben de hit attım. Gel.
Tepede, dağın tepesinde biri var, dağın tepesinde biri var.
Gördüm.
Bariyerimi unutma.
Hit attım bir tane. Ben, ben, ben de bir tane yedim. Mermini dikkatli kullan. Hop.
Kanka arkada, arkada.
Naked o. Vurdum hit. H S öldü. Reva öldü.
Bariyerim varsa at, bariyerim varsa at.
Kanka arka, arkadan geldi. Doğu gel, doğu gel, doğu gel, doğu gel.
Abi ne ala?
Bu Revo ne alaka ya?
Banda şey tutuyordum lan, şırınga şırınga. Biraz daha yakınlaşabilirdik ya. Sana mı sıkıyorlar?
Kaçtım ben. Bana gel kanka, oynayalım. Al şunu.
Can at.
Al şunları, band, şunları da al.
Tamam yeter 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 yeter.
Artık bizim cover'da, bizim attığımız cover'da gel. Tek kaldı herhalde bu kanka. Keseriz ha.
Dağın tepesi ölü, dağın tepesinde adam var. Naked iki yüz on.
Thompson'ı görüyorum şu an. Thompson'ı görüyorum şu an.
Ben göremiyorum.
Hit. H S. Hit H S, hit H S. Ölmüş, ölmüş mü? Ölmüş, ölmüş. Gel gel gel.
Dağın tepesinde adam var, gördü bizi.
Tamam. Biliyorum. Ona, onunla uğraşma, onunla uğraşma. Gel gel. Tamam tamam. Eve cross koy kankam.
Tamam tamam tamam.
Tamam çıkalım gel. Yaroto Thompson alalım gel. Bir sıkıyor. Biz çıkalım, biz çıkalım.
Sıkıyor.
Şırınga bas hit yersen. Fazla silahları eve koyuyoruz ve ardından tekrar geliyoruz. Önümde, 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 önümde. Önümde Arktik. Ee, iki yüz otuz. Adam kaçıyor.
iki yüz otuz nerede?
İkiler. yüz yetmiş, yüz yetmiş. Cover'lı oyna.
Vurdum. Üç tane.
İki kişiler, iki kişiler.
Üç tane.
H S, H S, H S, Haziye, H S. Git Haziye, Haziye git, Haziye git, git ona. Ölmüş, ölmüş, Haziye de ölmüş.
Ölmüş evet. Ben önümdekine bir hit attım, arkasına bir hit, iki duvara attım.
Tamam. Hop geldi Yaroto.
Oğlum siz nereden? Adamın cesedi koşan.
Ne?
Burada tamam. Burada burada burada.
Yaroto geldi kanka, çıkalım.
Yani.
Evet şu an. A, Haziye önümde yüz doksan koşuyor sola doğru. Açığa çıkacak. Açıkta şu an.
Göremedim. Göremedim.
iki hit, iki hit. İki kişi, iki kişi, bir kişi daha var, bir kişi daha var. Cover'a geç, cover'a geç, cover'a geç.
Öldü.
Evden gel, evden gel, gel evden.
Atamadım cover ya. Dörde basamadım.
Evden gel. Biri öldü.
Ya.
Birini öldürdüm kanka, full dead biri.
Birini daha kestim. Hmm, çok yedim. Öleceğim büyük ihtimal.
Geliyorum. Çıktım. Direkt bu sefer tam tersten dolaşıyorum.
Ne?
Tam tersten dolaşıyorum.
Hayır, aynı yerden dolaş.
Tamam. Thompson öğrenmedik ama.
Hmm, adamlar iki kişi.
Enes savaşı yapabilirim belki son anda. Bak.
Hit. Çok kötü sıktım ya.
Kurt geldi pardon.
Arkadaşım adamları oyalıyor. Ben de evden silah alıp tekrardan gidiyorum. Kaç geriye, ben de geliyorum.
Öldüm. Tulu çok vurdu. Ee, adam bayıldı sanırım kanka arkadaşı.
Tamam.
Bayılmadı ya da bitirdim bilmiyorum. Hiç vuramadım galiba.
Gördüm Azi'yi. Nasıl ya? Nasıl böyle sıkabiliyorsun oğlum?
Evden ne alayım? Okey alacağım.
Al bir şeyler. Beni kovalıyor adam.
Ya Python'la geliyorum ya.
Gel gel, hızlı hızlı. Düştü, öldü öldü öldü, öldürdüm.
Süpersin.
Koş çabuk koş. Kim bütün loot bunda.
Güzel. Arkadaşın loot'una, o loot'u da oradadır büyük ihtimalle.
Kanka Thompson'ı bulamadım, gel sen bul onu da. Kaçıyorum ben.
Tamam, ben adamın yerini, öldürdüğün yeri bilmiyorum.
Hı hı. Bakıyorum, ha, aldım Thompson'ı, tamam. Bütün silahları eve koyuyoruz. Ardından üçüncü arkadaşımız oyuna giriyor ve başka bir raid sesine doğru yola çıkıyoruz. Bir yeri kırıyorlar. Adamlar şu an çok savunmasız. Gelin şu an çıktık çıktık, yoksa çıkamayız. Beyler hadi beyler hadi beyler, başaralım şunu lütfen. Hazır mıyız?
Ben çıkacağım önden.
E, siz ikiniz çıkın abi.
Çıktım. Duymadı salaklar, duymadı salaklar. Öldü. Bir daha var, bir uzakta.
Uzakta evet.
İçeriye atlayacağım ben bir anda.
Öleceğim, öleceğim.
Dur, çekilin. Öldü, öbürü de öldü. İki kişi kestim.
Hamza kaldırsan, Hamza, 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 Hamza arkandayım.
Bekle kaldırıyorum.
E'ye basıp.
Yapıyorum zaten. Korkma oğlum.
Tamam.
Sakin.
Bandajın var mı? Acil. Ha, bandaj yok, şırınga, şırınga.
Al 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 al. Şırınga yok var.
Onu da, onu da kestim. Hepsini kestim. Hepsini kestim. Üç kişi kestim. Alın, gidin alın tepede.
Thompson aldım. Aldım.
Tepeden alın adamları.
Tepedekini aldın mı?
Ha?
Aldın mı tepedekini?
İçerideki ikisini aldım. Tepeye çıkın, adamı alın.
Tam tepedeki, tepedeki de öldü. Tamam hadi. Al onu Enes.
Tepedekini öldürdüm. Alın gidelim.
Adam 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 adam.
Kanka dedim işte, geldiler tekrar.
Tamam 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 biliyorum.
Evde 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 evde.
Bayağı bir bayağı bir adam, bayağı bir.
Çok güzel dojladım.
Öldüm abi, öldüm. Ben öldükten sonra arkadaşlarım loot'un büyük bir kısmını kaçırıyorlar. Ardından daha güvenli gezmek için araba yapmaya gidiyoruz. Bu ne, motorlu kokpit değil mi? Tamam. Birazcık scrap lazım buraya motor takmak için.
Bir girdim içeri bakıyorum.
Tamam.
Girdim. Kaç scrap dedin?
Ee, yüz yedi scrap var, yüz yirmi beş lazım. Ee, birazcık daha.
Oo.
İn kanka.
İndim. Gel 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 gel. Of güzel.
Tamam.
Koydum bu yakıtı da yüz elli yedi. Ha. Bekle ben bir kilitleri gireyim de.
Tamam.
Kanka.
Kitini çek, D B'ni.
Çektim ben.
Deneyeceğiz adama.
Keşke.
Direkt arabayı bak, arabayı çekeceğim, direkt merdivenden çıkacağız. Tamam mı?
Tamam.
Araba boğulmaz herhalde orada ya. Ya da şey mi gidelim, dümdüz mü gidelim, dur bakayım. Buradan sonra yürüyebiliriz de.
Yani.
Gel.
Oyun takıldı orada. Kanka raid değil kanka.
Şşt, dur, dur, duydu bizi, duydu. Aşağıda. Öldü.
Niye öldürüyorsunuz?
Kanka şaka mısın?
Aa.
Ne yapıyorsunuz?
Aa.
Bu adam şeyi satıyor ha sol, üst, soldaki. Üçüncü seviye çalışma tezgahı taarruz tüfeği satıyor kanka.
Dün ne satıyordu?
üç bin satıyor, üç bin kükürtü A K satıyor adam eleman.
Verilmez. Onun yerine ben basarım oğlum üç bin kükürte.
Verilmez evet.
Şurada lootlayalım da gelmişken. Aa, eritim eritim eritim.
Adamı gördüm. Kanka canı çok az, canı çok az. iki, iki D B yedi, iki D B metal kafa, metal kafa, iki D B metal kafa.
Öldü.
Çok iyi, çok iyi.
Al lootunu. <laughs> Arabanın yararı.
Ya enayi.
<laughs>
Ben Revo'yu çekecektim iki D B sıktıktan sonra da çekemedim. Çok hızlı öldüm.
Anladım. Çek lootları arabadan. Şöyle koysam bence bu çok iyi vurur. Şöyle koysam. Üf. Abi bu bir tuzağı gibi koydum vallahi.
Neyi?
Baksana kanka.
Am senin bu ne?
<laughs>
Düşmana yapmazsın ama. <laughs> Düşmana yapmazsın.
Elimizdeki seçileri değerlendirmek istiyoruz ve gördüğümüz bir tugboat'a raid atmaya gidiyoruz.
Görünce. Bu nasıl direkt patladı lan öyle? Çok saniye oldu.
Kırıldı. Benim lootum nerede? Heh. Bekle Enes, bekle, bekle. Bir saniye, bir çık, bir çık.
Yetkilendir dedim. Yetki listesini temizle. Yetkilendir. Tamam.
Ee, Yetkilendir. Ben bir daha yaptım kanka, emin olalım. Yetki al gene.
Yetkilendir.
Tamamdır.
Tamam. Sen nasıl öldün hemen ya? Ya hayır yani.
Allah.
Allahu Ekber.
Ha bu sıkışmış. Bunu iteceğiz.
Ben iteyim bence.
Ben itiyorum, sen kal içeride. Ee, kokpitte kal.
Tamam tamam. Geç dedim.
Gidiyor. Aa, adam geliyor baba, adam geliyor bak, yüz onlu adam geliyor, yüz on yüz on.
Ha.
Çek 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 çek. Devam et devam et devam et. Selam verelim.
Oğlum ne kadar keyifli lan.
Sağ, bak adamı gördün mü sağda?
Ha gördün, korna var mı ya? Aç vur amına koyayım.
Korner yok bunda.
Aç vur.
Selamünaleyküm.
Oo!
Neye kıttım adam?
Hayır, sırtında bir şeyler var. Selamünaleyküm.
Revo'yla öldüreyim mi Revo'yla?
Selamünaleyküm. Vallahi beni alsana.
Revo'yla öldüreyim mi?
Beni alsana.
Öldür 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 gel öldür gel gel gel.
Vallahi hiçbir şey.
Ne oldu?
Sen sür Batuhan, sen sür.
Vallahi hiçbir şey.
Gel.
Agam, e, internet kafedeyim de, internet kafedeyim de bir saatim var.
Ha.
Beraber oynayak.
Ee, kanka takım dolu, ban yeriz. Yani isterdim oynamak tak, tak evet doluyuz, dört kişiyiz, ban yeriz.
Full müsünüz? Dolu musunuz?
Vurma Enes, vurma.
Okey okey tamam. Chat'e nokta atayım, sonra oynarız, olur mu?
Allah'a emanetsin. Ee, tabi tabi olur, sen beni ekle arkadaş. Ben seni ekleyeyim, sen at nokta.
Tamam. İsmim ben ekleyemiyorum. Ben ekleyemiyorum.
Tamam sen nokta yaz chat'e, nokta yaz.
Tamam. Görüşürüz.
Al.
İsmim Siva.
Tamam, Allah'a emanet.
Size size.
Geminin kalan kapılarını raidlemek için denize açılıyoruz. Ee, şey yapacağım. Şu kapıyı sökeceğim.
Hı hı. Ben de onu diyordum.
Heh, at kanka iki tane. Heh, kaç.
Batuhan!
Şşş, çaktırma.
Korkuttun kanka beni ya.
Selamun aleyküm.
Kanka.
Ne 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 Dört.
Ciddi misin ya? Ne yapalım?
Eve gidelim. Evden e, ham petrol alıp gelelim, burada eritelim.
Ha tamam tamam pardon tamam.
Dize, burada şey var.
Tamam. Daha basiti var. Bu yakıt kardeşim. İçindekini yakıt boşaltacağız. Cam şişe olacak, tamam mı? O cam şişede yakıt dolduracağız içine. Öyle daha iyi yani. Kolay.
Allah Allah.
Öyle de kolay.
Adam var önünde.
Adam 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 adam. Gördüm. iki yüz yirmi.
Aa.
Adam önümüzde. Ok yay.
Önümüzde evet, ne ne aynen.
Ona ya. Bununla mı uğraşacağız şimdi ya?
Loot yapacağım, vurmayın lan.
Kaldırıyorum geri.
Adam adam.
Niye hiçbir kanka?
Yakıtı aldım.
Adam. Adam geldi, adam geldi.
Nerede?
Ee, iki yüz iki yüz adam var. Ses duydum.
Bu dibimde. Bu sarının içine girdi. Yukarıdaki sarının içine. Zıpladı. Diğeri kanka.
Bayıldı.
Ne var?
Yasin. Bir ses geliyor da bot sesi mi ya? Botmuş.
Adam adam adam. Hadi adam önümüzde. Ee, dibimizde şu anda.
Dur dur.
İki kişiler bak, görüyor musun Enes?
Gördüm. Otan. Otan.
Kaçıyorum.
Kaç kaç.
Daha sonrasında biraz ara veriyoruz. Geri geldiğimizde silahları çekip öyle gidiyoruz.
Sen var.
Sunucunun aktifliği iyice düşmeye başlamıştı. Hiçbir aksiyon olmuyordu ve çok sıkılmıştık. Oil yapıyoruz ve sonrasında oyundan çıkıyoruz. Kayıt programımdan dolayı oyundaki birçok saniye kayıt alamadım. Bu benim ilk videom. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.